Uykularınız nasıl bu ara?
Kötü, çok kötü. Gerçekten çok kötü yani hiç uyuyamıyorum. Sabaha karşı büyük bir sıkıntıyla uyanıyorum. Böyle burama bir şey oturmuş gibi oluyor. Bazen hiç uyuyamıyorum, sabaha kadar geziyorum sokaklarda yani o derece. Yani bu sıkıntı böyle akşam üstüne doğru biraz hafifliyor. Ama gece olunca tekrardan basıyor yani. Böyle biraz dinleneyim, yatayım, uyuyayım falan hiç öyle şeyler yok. Kötüyüm doktor hanım, gerçekten çok kötüyüm. Bir tuhaf bir halim var yani. Ne olur ne yapın ne edin beni bundan kurtarın yani. Yoksa ben dayanamayacağım buna. Çok kötü.
Kenan Bey, e, belli ki ciddi bir depresyonunuz var. E, biliyorsunuz depresyon beyin biyokimyasını bozan bir hastalıktır. Ve böyle ciddi depresyonlarda biz psikoterapinin yanı sıra muhakkak antidepresan tedavisine de başlarız. Şimdi size yazacağım ilaçlardan ilki e, sıkıntılarınızı azaltacak. Bu ikincisi de bizim tedavimize yardımcı olacak.
İyi bari.
Muhakkak bu ilaçları çok düzenli alın.
Tabii merak etmeyin alırım.
İlk fırsatta sizi tekrar göreyim. Ama bu kez mutlaka randevu alın, olur mu?
Bitti mi yani?
Maalesef bugünlük bu kadar Kenan Bey.
Bu kadar. Hani bir reçete verip yolluyorsunuz beni yani.
Biliyorsunuz dışarıda randevulu hastalarım bekliyor.
Ben sıradaki hanımefendiyle konuştum. İzin de aldım ondan. Biz devam edebiliriz. Bir sorun yok. Bekleyebilir yani.
Kenan Bey, bu bir seans değil zaten. Ben sadece acil bir ihtiyacınız olduğu için sizin için yapabileceğim neyse onu yaptım şu an.
Ama ben daha hiçbir şey anlatmadım size.
Evet, lütfen. Lütfen siz randevunuzu alın. Olur mu? Gerisini bir sonraki seansta.
Ha, beni bu halde yolluyorsunuz yani buradan. Teessüf ederim yani. Gerçekten olmadı bu. Olmadı yani. Allah Allah.